Hocam nasılsın?
İyiyim Kaan, sen nasılsın?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün yepyeni bir konuyla geldik sana. Benim de aslında birazcık kendimce zorlandığım bir konuydu ama yavaş yavaş eğitmeye başlıyorum kendimi. Hocam biz niye hayır diyemiyoruz?
Hayır demek zor geliyor değil mi birçok insana?
Ya evet, yani hayır, hayır deme konusunu bir konuşalım istiyoruz.
Gel bunu biraz konuşalım. Hadi hayır diyelim biraz.
When every time I change, I can take some bang, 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 baby.
Şimdi önce neden hayır diyemiyoruz'a bir belki bakmak iyi olabilir.
Hı hı.
Benim gözlemim şu, özellikle koçluk çalışmalarında bununla ilgili bana gelen çok insan oldu açıkçası. Birincisi karşımdaki kişiyi kırmaktan, incitmekten çok korkuyorum bazen.
Hı hı.
İşte diyor ki insanlar, ya hocam şimdi ben ona hayır dersem çok ayıp olacak, çok kırılacak, çok üzülecek. Tamam da işte evet dersen sen belki kırılacaksın. Orada bazen dengeler kaçabiliyor. Ya da kötü adam, kötü kadın olarak anılmayı göze alamıyor. Bazen göze almak lazım bence.
Hı hı.
Diyor ki ben şimdi bu kişiye hayır dersem bu kişi üzülecek.
Hı hı.
Ben de birisini üzen kötü insan olacağım. O sorumluluğu almak istemiyor üzerine. Kaçmak için evet diyor. Ama ne oluyor bu defa? Sürekli evet dediği için aslında karşı tarafı öfkeleniyor, bilenmeye başlıyor, dolmaya başlıyor ve aslında orta ve uzun vadede o ilişkiye çok büyük zararlar da verebiliyor. O aynı kişi sırf o sorumluluğu alamadığı için gibi gibi birçok nedeni olabiliyor.
Hı hı.
Bazen de sadece o kişiye çok ihtiyacımız olduğu için, çıkarlarımız öyle gerektirdiği için evet demek zorunda kalabiliyoruz. Bu genelde mesela tercih oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tek bir nedeni yok. Yani sınırsız olasılıklar dünyası. Fakat hayır demek lazım mı? Yeri geldiğinde hayır demeyi de evet bilmek lazım.
Evet, yani ben bazen hayırı dediğim zaman ya bak iyi ki buna hayır demişim dediğim çok oldu. Çünkü kendi özelim sınırlarımda ama iş ama özel bunu bizzat yaşadım. O yüzden nerede, ne zaman, nasıl, kime hayır diyeceğimizi bilmek için aslında bu konuyu bir konuşmak lazım.
Çok önemli.
Yani burada tavsiyelerin ne olur? Yani bunu nasıl bileceğiz?
Çok önemli. Şimdi şöyle, eğer biz her şeye eyvallah demeye başlarsak o zaman yani o hayır demeyi öğrenmek neden çok önemli?
Hı hı.
Çünkü başkasının hayatını yaşamaya başlarız.
Evet.
Düşünsene, hiçbir şeye hayır diyemiyorsun. O zaman sana söylenen kişiyle evlenmek zorunda kalırsın. Sana söylenen yere gitmek zorunda kalırsın. Başkasının senin için tercih ettiği mesleği yapmak zorunda kalırsın. O da senin hayatın olmaz ki. Başkalarının hayatını yaşamak istemiyorsan yeri geldiğinde hayır demeyi bilmen lazım.
Hı hı.
Ama işte yeri gelip gelmediğini nasıl anlayacağız meselesi var. Şöyle bakarım ben. Buna aslında kalpten bir evet diyor muyum demiyor muyum? Ona bir bakarım hayatımda. Kalpten çıkmıyorsa o evet, yani biraz zorlanarak evet diyorsam, bir tarafım da aslında reddetmek, hayır demek istiyorsa, bu bir iş teklifi olabilir, bir proje olabilir, bir romantik teklif olabilir ya da çok basit arkadaşım akşam bir film izleyelim mi der ve benim canım film izlemek istemiyor olabilir mesela. Bir yarışma izlemek istiyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Misal gibi çok küçük, çok gündelik, çok sıradan bir şey de olabilir bu. Önce bir bakarım. İstiyor muyum, istemiyor muyum? Eğer istemiyorsam beni bu evete zorlayan sebepler neler? Ve şuna bakarım, hayır demem karşımdaki kişinin hayatını ne kadar etkileyecek? Şimdi bazen hiç de etkilemeyecek. Yani o gün de o filmi izlemeyiverelim. Ne olur? Yani karşımdaki kişinin önümüzdeki 3 yılını nasıl etkileyecek bu saçma sapan detay? Ay ayıp olmasın, uyumlu olayım. Evet de biraz kendimizin de isteklerini aslında gözetiyor olmakla mükellefiz az önce bahsettiğim sebeplerle.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi karşımdaki kişinin hayatı bazen gerçekten zedelenecek olabilir, değil mi? Örneğin bir kişiyle ayrılmak istiyor olabilirsin veya bir pozisyondan ayrılmak istiyor olabilirsin ve yöneticinin bir backup'ı, bir yedeği olmayabilir seninle ilgili. Belki gerçekten yeni birisini bulana kadar zora düşecek olabilir ama yine de sen de yeni bulduğun iş fırsatını kaçırmak istemiyor olabilirsin. İşte bu tip durumlarda da biraz sorumluluk almayı öğrenmemiz lazım. Ben hayır diyeceğim. Evet, karşı tarafı bu bir miktar incitebilir, zora düşürebilir. Ama bunun sorumluluğunu, manevi yükünü ben alıyorum. Çünkü bu kararı almam lazım. Kendi esenliğim için. Bencillikten bahsetmiyorum ama orta yol bulmaktan bahsediyorum.
Evet. Bir prensip aslında bu baktığında. Bencillik değil.
Biraz evet, prensip. Orada ne yapılabilir? Biz ona koçlukta ekosistem testi deriz. Yani aldığım kararlar, benim hayır cevabım kimi nasıl etkiliyor? Ve bu insanların aldığı olumsuz etkiyi en aza indirebilir miyim?
Hı hı.
Buna bir bakmakta fayda olabilir. Yani daha az kırıcı olarak ya da karşı tarafı daha az zorda bırakarak bir alternatif çözüm üretmek mümkün mü'nün peşinden gidebiliriz.
Ya peki o zaman bu hayır diyemeyenler var. Gerçekten bu hayırı kullanamıyorlar.
Var.
Belki de o söylediğin gerçekten çok iyi niyetli oldukları için onlara bir tavsiye bıraksak.
Şöyle yapalım. Hayır deme cesaretini göstermek istiyor ama gösteremiyorsa belki de illa kırıcı olmak zorunda olmadığını düşünebilir.
Hı hı.
Yani acıyı tatlı sözle söylemek de mümkün. O zaman ne diyebilirim? Misal, bir mekana gidilmek isteniyor. Sen de oraya gitmek istemiyorsun. Şunu diyebilirsin. Orası bana iyi gelmeyecek. Duygundan bahsedebilirsin. Öncelikle teklife teşekkür edebilirsin. Yani böyle bir terfiyi bana sunduğunuz için çok teşekkür ederim. Onur duydum. Bununla beraber benim gelecek hayallerim bu yönde. Orayı desteklemeyecek bu pozisyon. O yüzden beni bu pozisyondan affedin lütfen gibi daha nazik üsluplarla hayır demek mümkün. Bu hayır cevabım bu insanların hayatını ne kadar, ya vallahi ben çok net bildiğim bir şey var. Hiç kimse vazgeçilmez değil hayatta.
Evet.
Yani sen o sinema teklifini reddet, başkası sinemaya gidiyor ki insanlar.
Evet.
Ya bazen de biz olayı çok kafamızda büyütüyoruz.
Doğru.
O büyütmekten vazgeçebilir. Bir de en radikal yerden de başlamamak lazım. Normalde hayır demekte zorlanıyorsan gidip en büyük yani düğün isteyen ailene hayır nikah falan diye çıkışmaktansa önce dur bir sinema tekliflerinde, bir akşam film izlemelerde, ne bileyim o yoldan mı bu yoldan mı gidelim kısımlarında kendi kararını bildirerek işe başlamak. Yani etkisi daha düşük şeylerde pratik yapmak. Sonra sonra o bir özgüvendir çünkü. Bir şeye hayır demek özgüveni de aslında geliştirir. İnadına demekten bahsetmiyorum.
Hı hı.
Kararlı bir tavırdan bahsediyorum. O özgüven geliştikçe alanları büyütmek ve hayır demeyi öğrenmek. Yani hayır demeyi öğrenmekten kastım da teknik olarak kırmadan, üzmeden hayır demeyi öğrenmek. Belki şöyle bir şey yapabilirler. Gün içinde hayır diyemediklerini listeleyip ben karşımdakini üzmeden nasıl hissimi masaya koyabilirdim üzerine salim kafayla akşam oturup düşünüp bir pratik yapmayı düşünebilirler. Bu çok faydalı olacaktır.
Peki, kapanışa geçeceğiz. Son ne söylemek istersin?
Hayır demekte hayır var. <laughs> Bazen arada bir yeri geldiğinde. Fakat şunu da ekleyelim kapanışta. Bazen içimizden gelmediğinde de birini mutlu etmek için onları yapmak gerekebilir. Uyumlu olmakla dik kafalı olmak arasında bir yerlerde dengede gidip gelmekte faydalar var. Yani her şey gibi burada da ölçülülüğü tavsiye edeyim. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeninizi alırız. Önümüzdeki hafta yeni bir bölümde tekrar görüşmek üzere.
Every time I change, I can take some bang, bang, bang.
Hoşça kalın.
Baby, it's my game, it's my thing.